Merhaba. Bugün YouTube kanalıma yüklediğim bu videoda Eski Türk yazıtlarında Kıpçak adı var mı yok mu konusunu işlemek istiyorum. Kıpçak adı önemlidir. Çünkü bugün Kıpçak kökenli Türk boylarının, Türk yazı dillerinin de temelini oluşturması bakımından önemlidir. Eski Türk yazıtlarında Kıpçak adını var mı yok mu konusu hep tartışılmıştır. Özellikle Kıpçaklarla ilgili kitaplarda Şinausu yazıtında geçtiğine dair bilgiler bulunmaktadır. Yani Kıpçaklarla ilgili hangi kitabı açarsanız bu bilgiye rastlarsınız. Gerçekten Şinausu yazıtında Kıpçak adı var mı yok mu, buna bir bakalım. Şinausu yazıtının kuzey yüzü biraz aşınmış, yıpranmış bir yüzdür. Burada şöyle bir hızla bir baktığımızda birinci satırda Tengri'de bolmuş el etmiş Bilge Kağan ben diyor. Arka tarafı boş, yani aşınmış. İkinci satırda Ötüken eli, Tegres eli, ekin ara olurmuş, su selenge ermiş, anta eli ermiş, barmış ama yine bir boşluk var. Yani Ötüken yurdu ile Tegres yurdu bu ikisinin arasında hüküm sürmüş, suyu selengeymiş. Evet, suların selenge olduğunu da söylüyor. Üçüncü satırda yine baş bölümde bir aşınma var. Anta kalmışı bodun 10 Uygur 9 Oğuz üze 100 yıl olurup, yani 10 Uygurlar 9 Oğuzlara 100 yıl hükmedip ifadesiyle karşılaşıyoruz. Bu da tarihi açıdan önemli bir ifade. Ve dördüncü satır, işte en çok konuşulan dördüncü satıra geldiğimizde harflere tek tek baktığımızda ince T, Ö, Ü, R, bir boşluk var, bir kırık var orada. Art ünlülü B, belki yanında bir N olabilir bu. B, N de olabilir. Sonra Ç ve kalın art ünlülü K harfini görüyoruz. Şimdi burada arkasında ise 50 yıl olurmuş ifadesi var. Sonra aşınmalarla birlikte satır tamamlanıyor. Şimdi burada 50 yıl hüküm sürmüş ifadesi var. Şimdi burada ilk okuyanların, Şinausu'nun ilk naşiri Ramstedt'tir. Gustav Ramstedt. Ramstedt çok emin değil ama Tör Baçak okur burayı. Orkun aynı şekilde. Malov ve Aydarov Türk Kıpçak okur. Aslında Türk Kıpçak okumalarının nedeni Ramstedt'in notlarında, yani 1913'te yayımladığı Şinausu yazıtının makalesinin notlarında Türk Kıpçak da okunabileceğini önermesinden ileri gelir. Daha sonradan Malov ve Aydarov tarafından da bu benimsenir.
Klaştorny ise biraz daha ileriye giderek Türk Kıpçak ifadesini Türk ve Kıpçaklar olarak anlamak ister. Aslında bu işi yaygınlaştıran Malov Aydarov'dan öte Sergey Klaştorny'dir. Ve Klaştorny İkinci Türk Kağanlığı yazıtlarında Sir adının, Tonyukuk'ta geçen Sir adının ve Kıpçak adının özdeş olduğunu ifade eder ki bu tamamen bir tahmindir diyebiliriz. Gerçekten de bu sirler ile Uygur yazıtlarındaki bu Kıpçak adının, ki bir örneği var sadece, farklı şekillerde yazılmasında tercih, tesadüf vesaire gibi içini doldurmaya çalışır bu önerisinin. Aslında burada gerçekten Türk Kıpçak yazıyor olsa nasıl anlamlandırmamız gerekir? Türk Kıpçakları diye çevirmek zaten dil bilimden bir haber olmaktır. Çünkü iki tane isim eşsiz yan yana gelmez. Mutlak surette eski Türkçe'de bağlaç olmadığı için Türk Kıpçak ifadesi en iyi anlamda Türk ve Kıpçaklar olarak çevrilebilir. Buradaki Türk'ten kastettiği Aşina sülalesinin kurduğu Göktürk'te dediğimiz Türk Kağanlığı'dır. Kıpçak'ta bir kez geçiyor olsa da, ki neden Uygur yazıtlarında geçiyor, o da ayrı bir soru olarak karşımıza çıkar. Peki gerçekte burada ne yazıyor? Şimdi burada aslında boşluk bölümünde bir art K, bir art G ve zaten N harfi görünüyor. Burada Türk Kağan Çak 50 yıl olurmuş ifadesi aslında yazıyor. Türk Kağan'ının, yani Köktürk, tabi burada Türk dediği Köktürk, Köktürk Kağan'ının yönetimi zamanında 50 yıl hüküm sürmüş. Yani Uygurlar demek ki o fetret döneminden bahsediyor. Dolayısıyla buradaki çak sözcüğünü iki şekilde düşünenler var. Birincisi çak sözcüğünün bugünkü çağ olarak kullandığımız sözcük olabileceğini, ki bu da tek örnektir. Başka örneği yok çak sözcüğünün. Ve bunu Larry Clark Moğolca olduğunu iddia eder. Çağ, bugün kullandığımız çağ sözcüğü. Tabi orada zaman anlamında. Çağ, yani bildiğimiz orta çağ, ilk çağdaki çağ anlamında değil tabii ki. Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Uygur kökenli Erkin Arız bir makalesinde, Çin'de yayımlanmış bir makalesinde Çak'ın eski Yeni Uygurca'da da, yani Çağdaş Uygurca'da da kullanıldığını ve tam o zaman anlamında olduğunu ifade eden bir makalesi var. Gerçekten böyle de düşünülebilir. Yani Türk Kağan'ın tam o zaman 50 yıl hüküm sürmüş gibi de çevirmek mümkün. Veya bizim de düşündüğümüz Köktürk Kağan'ın yönetimi zamanında 50 yıl hüküm sürmüş. Yani burada Uygurlardan bahsediyor. Dolayısıyla burada Kıpçak adının olmadığını söyleyebiliriz. Üstelik Kıpçak sözcüğünü B'li değil de P'li okumak tamamen bir vahim durumdur. Kıpçak şeklinde P ile zaten okunmaz. Dolayısıyla Kıpçak sözcüğünün eski Türk yazıtlarında Şinausu yazıtının kuzey yüzünde yer almadığını, burada Türk Kağan Çak ifadesini, yani Türk Kağanlığı zamanında olarak çevirmenin mümkün olduğunu tekrar söylemiş olalım. Dediğim gibi bunu yaygınlaştıran Sergey Klaştorny'dir. Türkiye'de de birçok kaynakta Şinausu yazıtının kuzey yüzünün 4. satırında Kıpçak sözcüğü geçiyor şeklinde ifade de doğru değildir. Böylelikle eski Türk yazıtlarında Kıpçak adının geçmediğini, bulunmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bugün Kıpçakların yazıtlarda bulunup bulunmadığı konusunu işledik. Güzel günler dilerim. Evde kalalım, sağlıkla kalalım. Hoşça kalın.